PKK'da eğer bir güzellik yapmak istiyorlarsa ben onlara yol gösteriyorum. İttihat İslam'ı savunsunlar. PKK'nın yapacağı İttihat İslam'dır. Başka türlü kurtulamazlar. Yani içinde gaflete düşmüş, cahillik etmiş, yanlışlıkla o belanın içine düşmüş tipler olabilir. Ya korku belasına girmiş olanlar olmuş olabilir. Veya hakikaten öyle düşünerek girmiş olanlar olabilir. Onların kurtuluşu İttihat İslam'dır. Hepsi İttihat İslam'a girsinler ve desteklesinler. Eğer İran'daki Kürt kardeşlerimizi korumak istiyorlarsa, Irak'takileri korumak istiyorsa, Suriye korumak istiyorsa, Türkiye'deki korumak istiyorlarsa, kalplerinde zerre miktar onlara karşı sevgi, saygı varsa İttihat İslam'ı savunsunlar.
Evet inşallah.
Onun dışında mahvederler Kürt kardeşlerimizi. Armagedon belasına, Armagedon oyununa piyonluk yapıyorlar. Büyük bir belaya doğru onları sürüklüyorlar. Bu oyuna gelmesinler.
Evet.
Baştan çok büyük bela dönüyor. Büyük belaları hazırlamaya çalışıyorlar onlara karşı. Evangeliklerin böyle şahin, saldırgan tipleri var. Bir de muhafazakar, dindar, güzel huylu, şefkatli, merhametli olanları var. Protestan. Onlar ayrı. Bir de gaddar, adam öldürmekten zevk alan sadistleri var evangeliklerin. Bunlar CIA'de orada burada hakimler. Amerikan derin devletinde hakimler. Ve büyük bir katliamın, büyük bir Kürt katliamının hazırlıkları içerisindeler. Onun için kardeşlerimiz kesinlikle bu oyunu görsünler, akılcı davransınlar, İttihat İslam'ı savunsunlar.
Evet.
PKK'ya da girmiş kişiler içinde, ayrıca onların içinde söylüyorum. Onlar da İttihat İslam'ı savunsunlar.
İnşallah.
Bu çok güzel netice getirir. Konuyu kökten halleder. Siz Türk askerini zayıflatıp güçsüz hale getirmeye çalışıyorsunuz göğe.
Evet.
Kim koruyacak sizi o zaman? Siz kendinizi koruyamazsınız. Mahvederler sizi.
Tabii.
Dağlarda sizi armut gibi toplarlar yani PKK'lıları.
Evet.
Öyle bir konu olmaz. Yani çok acımasız davranırlar. Türk askeri gibi olmaz. Türk askeri merhametli, şefkatli. Değil mi? Sevecen davranıyor. Yani işgal kuvveti Allah esirgesin devreye girerse çok gaddar davranırlar.
Evet.
Öyle dağa kaçmaktan kurtulamazsınız. Mağaraya kaçmaktan kurtulamazsınız.